Hukuk eğitimi, belki ilk başta eğitimden de girebilirdik konuya çünkü hani her şeyin başı eğitim. Şimdi yirmi sekiz Şubat davasının da e, hakkında biraz malumat verdik, konuştuk o konuyu. Şimdi Ergenekon var mesela, e, kamuoyunda çok maruf, çok da yerleşti. İyi kötü herkesin Türkiye'de Ergenekon davası hakkında bir bilgisi var. Ama teknik bilgi yok. Yani teknik bilgi hukukçularda var. Peki orada sıkıntı ne? Şimdi Ergenekon davasında e, bir defa bu da karara çıktı biliyorsun. E, bu da şimdi temyiz incelemesinde gerekçeli kararın yazılması bekleniyor.
Evet.
Şimdi inanılmaz bir e, torbaya ve çorbaya dönüştü o dosya. Açılan işte birinci dalga, ikinci dalga, bu dalga dediklerim hepsi de iddianameye bağlandı sonra. E, on üç veya on beş dosyanın birleşmesinden müteşekkil. İşte e, o çok kamuoyunda maruf işte Osman Yıldırım diye bir şahıs var. Orada sanık Danıştay cinayeti azmettirmede geliyor, bir başka davada tanık gibi işte hukuksal garabetler oluştu.
Evet.
Yargılama süreci e, inanılmaz derecede e, kötü geçti. Yani ben birkaç e, duruşmasını izledim. E, yargılama olmaktan çıkmış. Yani heyetle işte sanıklar arasında devamlı didişme kötü.
İletişim oldukça,
İşte avukatların önünde işte jandarma e, koridoru oluşturuluyor. Hiç bizim hiç e, mahkeme salonlarından alışık olmadığımız görüntüler. Tabii böyle bir e, yargılama, tabii iş çok siyasal, her gün her yerde tartışılıyor vesaire. E, neticede karar da çok da e, ciddi ağır cezalar da e, verildi. E, tabii e, binlerce sayfa, e, işte yüz binlerce sayfa, milyonlarca sayfa bir iddianameyle e, açılan ve yüzlerce sanıklı bir davanın zaten tartışılmaması e, mümkün değil. E, sonra işte Genelkurmay Başkanımız e, eski İlker Başbuğ bu davaya gene bir e, şekilde dahil edildi ve o da müebbet hapis cezası aldı. Şimdi şunu özellikle altını çizmek istiyorum. E, bu törendeki konuşmamda da değindim. Şu anda bu dava için söylüyorum. Geldiğimiz noktada Genelkurmay Başkanımızla, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Genelkurmay Başkanı ile Abdullah Öcalan aynı hukuksal konumda. Şimdi bunu biz becermişiz.
evet.
Peki Genelkurmay Başkanımız niye terör örgütü başı olmakla ceza almış? Şundan. Dünyanın en güçlü ordularından birinin başkomutanı üç dört tane internet sitesi üzerinden yayın yapmak suretiyle hükümeti yıkmaya teşebbüsten ceza alıyor. Yani tankınız, topunuz, tüfeğiniz, her şeyiniz var.
Hı hı.
Ama internet siteleri ki o sitelerin bir kısmı zaten e, daha sonra kapanmış vesaire. Şimdi Bu böyle olunca e, kamuoyunda toplumsal vicdanı yer alıyor. Şimdi bilmiyorum izlediniz mi? E, bu Kato Dağı'nda bir gösteri yapıldı.
Evet.
O şu, e, seyircilerimizden bilmeyenler vardır diye veya takip etmemişlerdir diye söylüyorum. Bu Eruh ve Şemdinli baskınları oldu işte seksen dörtte yanlış hatırlamıyorsam. İlk P K K'nın yerleşim birimlerindeki operasyonudur bu. İlk, ilk eylemleri.
İlk seksen üç seksen dörtte.
İlk seksen üç seksen dört yıllar Eruh ve Şemdinli. Bugün onun yıl dönümü kutlandı binlerce insan tarafından. Terör örgütü lideri Apo'nun ateşler yakılarak dağ isimleri kazındı vesaire. Bu kutlamalar hakkında hiçbir e, iş, yasal işlem yapıldığını duymadım ben, bilmiyorum. Yani varsa da e, öğrenirsem de çok memnun olurum.
Yani yakın bir tarih. Belki önümüzdeki günlerde yapılabilir.
Yani e, göreceğiz yapılıp yapılmadığını.
Yapılabilir.
Yahut işte biraz ben e, ilerleyen zamanlarda değinirim. E, çok ciddi kamuoyunun bir kesiminde, ülkemizin e, büyük kesiminde rahatsızlık yaratan bir açılım süreci var. Ben özellikle açılım süreci diyorum çünkü barış sürecini eleştirdiğiniz zaman barışa karşıymışsınız. Şimdi bu süreçte e, devletimizin en yetkili bakanlarımızın ağzından e, P K K teröristlerinin yüzde yirmisi, yüzde otuzu gidiyor, çekiliyor vesaire diye biz teröristlerin ülke, bir kısmının ülkemizden ayrıldığı hususunda bilgi verilmiyor mu? Veriliyor. Şimdi dağdaki teröriste sen git diyoruz. Bakın, Ordu'da yıllarca subaylık yapmış, paşalık yapmış, genelkurmaylık yapmış insanlara terörist suçundan müebbet ceza veriyoruz, cezaevlerine sokuyoruz.
Sayın, evet.
Şimdi bu keyfiyet e, son derece dikkat çekicidir. Kamuoyu vicdanı, e, Türk kamuoyu vicdanı bunu sindirmez. Dolayısıyla bu meselelere biraz oradan bakmak lazım.
Evet.
Yani biz mesela şu partiyi seviyorsak, evet insanlar suçlu demeliyiz. Hayır, o partiyi sevmiyorsak insanlar suçsuz demeliyiz demiyorum.
Evet. Sayın Başkanım, şimdi e, bu en son yaptığınız değerlendirmelere ilişkin yine birkaç tane meslektaşımızdan gelen S M S'ler var.
Neyse, doğrusu
E, yani Sayın, bu noktada Sayın Başkan, e, hükümetin aynı anda Genelkurmay Başkanı ile Abdullah Öcalan'ın aynı hukuki e, statüye konulduğunu söylüyorlar. Bunu e, yapan yani yürütme mi yoksa yargı mı diye soruyorlar.
Türk yargısının başarısıdır dedim ben zaten. Yani bunu yapmak, ama şimdi şurada e, samimi olalım.
Evet.
Mahkeme hakimlerinin atanması noktasında müdahale edildi. Yani mesela hatırlayın bu dava sürecinin ilk başladığını.
Evet.
E, mesela e, muhalefet oyu kullanan kişiler, mahkeme başkanı üyeler daha sonra bir şekilde bu mahkemelerden alındı. Anlatabiliyor muyum? Yani oraya müdahale var.
E bir de şimdi on senedir, on iki senedir Türk siyasi tarihinde hiç kimseye, hiçbir iktidara, hiçbir partiye e, nasip olmamış derecede başarılı da bir hükümet var. Çok güçlü bir hükümet var.
Evet.
E, tabii ki bunun faili şudur demek yanlış. Bir örnek, hayır bir örnek vereceğim.
Hükümeti siz baş, bu anlamda başarılı buluyorsunuz.
Şimdi Türk siyasi tarihinde böyle başarı yok.
Evet.
Herkes işte Özal'ı hatırlayın, Menderes hatırlayın. Herkes oyunu kaybederek gelmiş. Burada devamlı bir artan ivme var. E, MİT Müsteşarı hatırlıyor musunuz? Bir ifadeye çağrılmıştı.
Evet.
Onun özellikle ben şimdi hatırıma geldi. Tabii ki hemen alelacele bir yasal düzenleme yapıldı ve MİT Müsteşarı korundu. Ha, bu şunu gösteriyor, yani devamlı surette hükümetin yahut devamlı surette yargı organlarının H S Y K'nın dediği olmuyor. Bizim bilmediğimiz bir takım e, güç çekişmeleri, bilek güreşleri de oluyor muhakkak surette ama ben olanı değerlendirmek durumundayım. Yani çok açıkça ifade ediyorum bir vatandaş olarak, bunu bir baro başkanı kimliğiyle değil, vatandaş olarak söylüyorum. Genelkurmay Başkanı terör suçundan içerideyken dağdaki teröriste sen git denince bu beni rahatsız ediyor. Anlatabiliyor muyum? Yapılan bu.
Sizinle birlikte zannedersem birçok vatandaşımızı rahatsız ediyor ki e, gelen S M S'lerden onu anlıyorum. Çoğunluk biz de rahatsızız yönünde. Evet sevgili izleyici.
İsa Bey girmeden şurada bir iki mevzu var. Hemen onları tamamlayayım.
Tamam.
E, vetere gireceksin zannediyorum. Şimdi örnek vereyim, hani mesela şimdi niye bunlara değiniyorum biliyor musunuz? Bu sürecin hukuksal anlamda mağduru olan insanların yahut mağduru olabilecek, mağdur, mağdur olma ihtimali olan insanların e, seslerini duyurma imkanları da yok. İşte basının hali ortada vesaire. Şimdi Hanefi Avcı diye bir emniyet müdürü vardı. Ben Hanefi Bey'i e, telekulak skandalından e, tanırım. Şimdi o ne diye e, bir hatırlatma yapayım. Bu Sabri Uzun İstihbarat Daire Başkanı iken emniyetin içerisinde Başbakanı, Cumhurbaşkanı vesaire zannediyorum doksan sekiz e, vesaireydi. Dinleyen bir e, polis içerisinde bir teşkilat.
doksan yedi.
Hatta Sabri Bey bu işi açığa çıkarttı fakat kendisi de sonra sanık durumuna düştü. Sen de görevini ihmal etmişsin falan.
Biliyorum, biliyorum.
Şimdi biz o davada avukat olarak yer almıştık babamla beraber. Hanefi Bey de Sabri Bey'in yardımcısıydı. Bu adam senelerce e, terörle mücadele etmiş. Zamanında bakın kendi ifadesiyle söylüyorum, işkence de yapmış sol görüşlülere. Belki işte e, doğudaki terör örgütü mensuplarına.
Bu kendi kitabında da yazıyor zaten.
Tabii e, gençliğinde ülkücü, e, sonra işte cemaat e, sempatisi oldu. Gene kendi kitabında yazıyor.
Evet.
Bir adam. Şimdi on beş on altı sene civarında bir hapis cezası aldı. Şimdi bunun beş senesi e, bir sol örgüte, aşırı sol bir örgüte yardıma yataklıktan. Bakın şimdi adamın profilini çizdim. Şimdi aldığı cezaları anlatıyorum sana. beş senesi bunun sol bir örgüte yardıma yataklıktan.
altı senesi iki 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 yazdığı kitaptan, bu Haliç'teki Simonlar zannediyorum kitaplar.
Evet, evet.
beş senesi de ağır vahim nitelikte silah bulundurmaktan. Yani bir diyelim otomatik bir tüfek gibi.
Zaten gör
Şimdi bu adam Diyarbakır'da senelerce terörle mücadele etmiş. Şimdi hepimiz birbirimize samimi olalım. Diğer bırakın terörle mücadele etmiş bir emniyet müdürünü. Orada özel harekatta görev yapmış bir polisin bile gidin işte el bombasından neredeyse bazukaya kadar alıp vardır.
evinde vardır yani. Var.
Şimdi iş böyle olunca, yani tablo böyle olunca ister istemez burada e, mahkeme kararlarına duyduğunuz güvende de sarsılım oluyor. Kaldı ki sonuçta bu mahkemenin verdiği karar da Cenab-ı Allah'ın emri değil, muhakkak eleştirilecek. Ama kürsüyü yıkmadan eleştiriyoruz biz. O önemli.
Evet, evet. Onu, onu ayırmamız gerekiyor.
Kürsüyü yıkmıyoruz, eleştiriyoruz. Zaten benim dediğim gibi olmasa Yargıtay gibi, yani bizim kanun yolları gibi dediğimiz bu yerel mahkeme kararlarını denetleyecek üst kanun yolları olmaz. Bunlar var olduğuna göre demek ki biz de yerel mahkeme kararlarını tartışacağız. Evet.
Evet. Sayın